Çay dünyanın en sevilen içeceklerinden biri. Onsuz bir sabahı düşünmek bile imkansız. Biz burada İngiltere'de onu çok, o kadar çok seviyoruz ki her gün 165 milyondan fazla çay içiyoruz ve bu çayların %95'i çay poşetleriyle demleniyor. Bu mütevazı çay poşeti size fazla bir şey ifade etmeyebilir. Ama bunun içine dolan çay yaprakları 20 farklı çay tarlasından toplanıyor ve ortalama bir poşet 6 farklı ülkeden gelen çayları bir araya getiriyor. Peki çay o poşetin içine nasıl giriyor? Çay yaprağı paketleri kaldırılıyor ve geniş bir haznenin üstüne yerleştiriliyor. Burada paketler açılıyor ve büyük bir borunun içine boşaltılıyor. Çay borudan geçerek harmanlama silindirine gidiyor. Bu silindirlerin her biri 2 ton çay alıyor ve haftada 140 ile 150 ton çay harmanlanıyor. Silindirlerin içindeki çayı iyice karıştırmak için silindirler tam 12 kez döndürülüyor. Eğer daha az dönerse çay iyi karışmayabilir ve daha fazla dönerse yapraklar toza dönüp kötü bir dem oluşabilir. Silindirler harmanlama işlemini bitirdikten sonra besleme hunilerine boşaltılıyor ve çay yaprakları çay poşeti kağıdının çayları sarmaya hazır beklediği makineye gönderiliyor. İyi bir fincan çay için poşetin kağıdının nasıl üretildiği çok önemli. Genellikle çok lifli ve yumuşak manila kenevirinden ve polipropilenden üretilirler. İyi bir çay poşetinin çaya hiçbir tat katmaması, deliklerinin suyun içinde içeri girmesi ve çay çözeltisinin dışarı çıkmasına elverişli büyüklükte olması gerekir. Kağıdın üzerine tam tamına 3.125 gram çay konur. Sıcak ruloların üstünden geçerken çay poşetinin içeriğindeki polipren erir ve poşeti kapatır. Bu makine dakikada 2000, günde yaklaşık 2 milyon poşet çay yapıyor. İnanılmaz!
There are naturally occurring compounds in tea known as tannins.
Çayın içinde tanen adlı doğal bir madde bulunur.
When the leaves
Yapraklar demlenirken bu tanelerde antiseptik ve antioksidan özellikler gelişir.
Bu da demek oluyor ki günde 4 fincan çay içmek sizin için yararlı olabilir.
Which means
Çay alır mısınız peder?
Ben peder değilim.